Bu işin memleketin Mardin'de çekilmesi biraz daha real, daha gerçekçi kıldığı için şu anki oyunla Siccin'i kıyaslayacak olursak biraz daha gerçeğe gittik galiba.
Diğer filmlerden oynamakla çok farklı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bence biraz daha fiziksel oyunculuğa dayanan bir yöntemi kullanıyoruz.
Set arkasında da çekimlerde de çok güzel geçti.
Film setinde bulundum. Çok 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 güzel bir ekip var.
Gerçek bir hikaye fakat tabii bütün sinema filmlerinde olduğu gibi bir kurguya dayalı.
Filmin sonunda bu hikaye gerçek bir hikayeden uyarlanmış denmesi insanın daha çok tüylerini ürpertiyor.
Bugüne kadar izlediğiniz Alper Mestçi filmlerinin içinde muhtemelen en çok beğeneceğiniz filmlerden biri bu olacak.
Alper Hoca ile bu dördüncü işim oluyor. Üçü korku, biri komedi olmak üzere.
Sloganımız da zaten korkacak bir şey yok. Çok şey var. İnşallah bu seri de Siccin ve Musallat gibi başarılı olur ve devam ederiz.
Tüm korku severlere şiddetle tavsiye ediyorum.
Mahlûkat için şunu söyleyebilirim. Yolu çok açık.